Merkez Bankası beklenmeyen bir hamle yaparak politika faizini 100 baz puan düşürdü. Bu gelişme yaşanan yüksek enflasyon ortamında çok fazla bir anlam ifade etmese de istikameti işaret etmesi açısından önemlidir. Firmaların, sanayicilerin, yatırımcıların finansman kaynağına ulaşımında yaşanan sıkıntılarsa halen devam etmektedir. Bu konuda ilgili kesimlerden gelen şikayetler maalesef göz ardı edilmekte ve çözüm için gereken etkili adımlar atılmamaktadır. Hükümet yatırım, üretim, istihdam ve ihracat alanlarında çok büyük hedefler belirlemekte ancak pratikte ciddi adımlar atmamaktadır. Politika faizinin %13, banka kredi faizlerinin ise %35 hatta %40'larda olduğu bir ekonomi pratiğinin izahı olamaz. Bu konuda firmaların ve üreticilerin finansman ihtiyacını kolaylaştırmak için banka tekelinin üretimi engelleyici yapısına bir neşter vurulmalıdır. Hüda Par olarak haksız sermaye transferine itiraz ediyor ve faize dayalı ekonomi sisteminin terk edilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Faize bulaşmak istemeyen yatırımcılar ve üreticiler için meşru ve kolay ulaşılabilir kredi seçenekleri çoğaltılmalıdır. Pansuman tedbirler yerine sorunun kökenine inilmeli ve yapısal sorunların çözümüne odaklanılmalıdır. Bu bağlamda alın terinin ve emeğin sömürüsü anlamına gelen faize ve doların egemenliğine dayanan kapitalist ekonomi modeli terk edilmelidir.